Arkadaşlar öncelikle benim ismim Adem. Bugün Doktor Driving oynayacağız. Hadi geçelim ya, fazla konuşmak istemiyorum. Ee, like'la like atıp abone olursanız sevinirim. Sizi pek sıkmak istemiyorum bu e, şeyde bu videoda. Ee, zaten ne yapacaklarını biliyorsunuz. Like atacaksınız, abone olacaksınız. Bir saniye. Galiba bir sorun oluştu. Yok, bunu geç. İptal tıkla. Heh. Evet, şu an oynuyoruz. Sesi birazcık kısacağım, pardon. Çok pardon, sesi birazcık kısayım.
Aa bakın ya.
Bu kadar ses yeter.
Tamam.
Öncelikle tabii ki bu arabayla başlıyoruz. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Ee, e, şey yapıyorum. Hadi başlayalım ya. Sağa şey yapayım. Güzel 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 bir oyunda.
<laughs>
Allah. Arkadaşlar çok pardon. İlk defa oynadığım için pek elim yatkın değil bu oyuna. Ee, en, olabildiğince sizle konuşmaya çalışacağım. Ee, yani bu kadar yani. Gene aynı hata yaptım. Çok özür dilerim. Birazcık acemi hatası. Ben nasıl bir malım da böyle bu kadar çok aynı yere çarptım. Sağa çıktı, dur bakayım. Bir dakika, çok alışkın değilim çünkü çok kaydırıyor. Aynen, ha güzel. Aldım arkadaşlar şu an. O bu en sevdiğim dönüş galiba. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Salise. Salise.
Arkadaşlar çok acı ama öteki bölümlerde size arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlış bir şey çıktı. Bunu nasıl kaldıracağız? Bir dakika arkadaşlar. Aynı reklam gelip duruyor ya. Kapat. Evet, devam edelim. O reklamları kaldıracağım arkadaşlar.
Yine arkadaşlar. Arabası da bu.
Bir dahaki bölüm e, hallederim ben onu. Şu an e, bir de arkadaşlar e, şey e, e, lütfen tekrar tekrar söylüyorum.
Aa bakın ya.
Hani bu videonun izlendiğini görürsem, beğeniler gelirse bu videonun devamı gelir. Ama eğer ki hani bir ay içinde gelmezse, hani sizi çok zorluyorum ama e, bir ay içinde gelmezse şey yapıyorum. Bu şeyi kapatıyorum. E, bu oyun yerine başka bir oyun şey yapacağım. Ama tabii ki hani bir ay içinde hep e, sizi bu oyunla beklemeyeceğim. Yani başka oyunların o bir ay içinde başka oyunların videosunu da çekeceğim tabii ki. Kanalım aşağıda zaten. Oradan e, şey yapmak isteyenler, öteki videolarımı izlemek isteyenler görebilir. Minecraft videolarım var.
Doktorun
E, çok güzel e, bir tane şirketle anlaştım. Çok güzel bir tane e, hani en çok izlenen yirmi film diye bir tane videom var. Onu izlemenizi isterim. Çok uğraşlarla yaptım. E, birazcık maliyetli oldu ama güzel yaptım.
Of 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 ya. Arkadaşlar her şey yavaş yavaş öğreneceğiz. Bilmiyorum şu an, e, galiba ses yüksek de geliyor olabilir. Tam bilmiyorum. Bakacağız. Sinyal vermiyoruz. Biz sonra nasıl ehliyet alacağız? Bu videonun ortalama on yirmi dakika. Aa, dönüşü görmedim. Zannettim dümdüz gidiyoruz. Aha. Arkadaşlar e, yorumlarınızı bekliyorum yani. Ben yorumları büyük bir zevkle e, şey yapıyorum, okuyorum. Çünkü yorumları bayılıyorum yani, benim ne kadar tanıyorsunuz falan filan.
Burada da.
E, bir de e, ha, hangi oyunun e, videosunu yapmak yapmamı istiyorsanız, bugün konuşamıyorum nedense. Hangi hangi e, oyunun videosunu yapmamı istiyorsanız o e, oyunun e, şeyine, ismini oraya yazın, ben yaparım o oyunun videosunda. Umarım beğeniyorsunuzdur benim videomu. Ben her şeyi niye tekrar tekrar söylüyorum anlamıyorum. Alışkanlık oldu birazcık. Güzel, yavaş yavaş. Hani ben görüyorum bazı arkadaşlarımız var. Mesela Doktor Driving'i benden daha iyi oynayanlar var. Hazırlanıp oynayanlar. Ama ben ilk defa oynadığım için arkadaşlar, yani sırf onun için. Allah Allah Allah. Ama çok dönüş yaptı arkadaşlar ya.
Ya seslerim ya.
Annem şarjı bitiyor. Annem şarjı.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Geliyorum arkadaşlar.
Anne. Hı.
Gidiyorduk. Kaza ettik gene ya. Ama bu oyunu gerçekten çok iyi. Bak mesela kornasına bakın. Çok gerçekçi. Bak. Bak mesela şunlara bakın. Çok iyi yani. Çok güzel. Aynı gerçekçi bir araba gibi drift çektiriyor.
Ya. Şişim.
Drift mi ne?
Oh.
Ne yaptım ben? Ne kadar malım ya.
Yattım ben.
Arkadaşlar beş dakika. Bu reklamlar çok sıktı beni. Arkadaşlar e, bu son oyunumu da yapıyorum.
Adem baba diyor beyaz şarj. Kızlar hep şarj almıyor telefon.
Sonra burada videoyu sonlandıracağız. Yani bu bunu da başaramazsam zaten e, şey yapacağım. O videoyu sonlandıracağım birazdan. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Birazdan bakacağım.
Yavrusun ya.
E, bu bölümü de geçemezsem e, videoyu burada sonlandıracağız.
Sadece.
Aha tamam. Arkadaşlar bu e, bugünlük de bu kadardı. İyi, e, like atmayı unutmayınız.
Dört dört dört.